Karşınızda Dundalk FC, oyundaki en kötü takım. İrlanda'nın futbol tarihine bakarsanız Dundalk ülkenin en başarılı ikinci takımı ama şu an berbat durumdalar. Yalnızca kaptanları Horgan atmış overall üzeri ama her ne kadar kötü olsalar da bizim amacımız bu videoda Dundalk'a bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşatıp onları dünyanın en iyi takımı haline getirmek olacak. Yalnız bu başlangıç bütçesi bizi bayağı zorlayacak gibi. Bu yüzden ilk sezon şampiyon olabileceksek taktiklerimizin de çok iyi olması gerekecek. Şu an takım 4-3-3'e ayarlanmış defansif. Yedeklerde McGill var. O Keane'den daha iyi. Onu hemen ilk 11'e yerleştiriyoruz. Ama defansta 50 overall'lık bir oyuncu var. 16 yaşında gerçi çocuk. Yüzü de buna benziyormuş. Efsanemiz olabilir. 15 yaşında bir oyuncumuz var. Bu arada hiçbir oyuncumuz da kiralık değil. Şimdi bu taktikte sol kanat ve sağ kanat var. Ama bizim oyuncularımız sol orta saha ve sağ orta sahalar. O yüzden ben 4-5-1 taktiğinin daha başarılı olabileceğini düşünüyorum. Yalnız Ostenbrink'in yerine Keane'in girmesi gerekiyor. Ama Keane de o rolü tam üstlenemeyecek gibi. Bu yüzden biz de elimizdeki paranın çoğuyla genç İtalyan orta saha oyuncusu Patrick Nuamah'yı transfer ediyoruz. Umarım ki bolca gol ve asist yaparak takımımızı bir üst seviyeye taşıyabilir. Sezonun ilk maçında tüm gözler yeni oyun kurucudaydı. Birkaç fırsatta hem gol atmaya hem asist yapmaya yaklaşsa da hiçbir şey kaleye girecek gibi görünmüyordu.
Sakin kalırsam başarabilirim.
Her ne kadar kendini motive etmeye çalışsa da ikinci yarıda da işler hiç iyi gitmedi ve maç 0-0 bitince herkes Gürkan Hoca'nın getirilmesini ve Nuamah'nın transfer edilmesini sorgulamaya başlamıştı. Ve sezon sonuna geldiğimizde diyelim ki işler tam istediğimiz gibi gitmemiş, 9. bitirmişiz. Bu da muhtemelen bizi kovulmaktan kurtaran tek şey sonuncu bitirmemek. Ama bir pozitif olay olmuş. Jamie Gullan forvetimiz gol kralı tamamlamış sezonu. Tek transferimiz Patrick Nuamah da 10 gol 4 asistle gayet iyi bir sezon geçirmiş diyebiliriz. Şimdi ikinci sezon için yönetim bize 2 milyonluk bir bütçe vermiş. Hatırlarsanız ilk sezonda en çok gol yiyen takım bizdik. O yüzden yeni bir kaleciye ihtiyacımız var. Aynı anda bu sezon altyapımıza da yatırımda bulunmamız gerekiyor. Yetenek avcımız bir yıldız bir yıldız olduğu için onu İrlanda'da tutacağız. Bize kanat oyuncusu bulsun. Çünkü kaptanımız Horgan 2 overall gerilemiş, yaşlanıyor. Solda da Mahon pek gelişim göstermiyor. Şimdi biz altyapıyla uğraşırken bu sezonun ilk transferi 72'lik kaleci Vizcarra takımımıza katılıyor. Takımımıza bir numara mevkisinde tam 17 overall'lık bir gelişim sağlayacak kendisi. Ama bu gelişim acaba sonuçlara da yansıyabilecek mi? Aslında sezonun ilk maçında penaltıdan 1-0 öne geçince her şey iyi başlamış gibi görünüyordu. Ama ikinci yarıda yeni kalecimiz Vizcarra kalesinde gördüğü ilk şutu kurtaramayınca o neydi şimdi? Sezona 2 puan kaybederek başlıyoruz.
Bir sonraki maçımızda 2-0 kaybedince tüm ümitlerimiz tükendi derken inanılmaz bir 4 maçlık galibiyet serisi yakalayıp altyapımıza göz attık ve Ronan Rea isimli geleceği çok parlak görünen bir sağ orta saha keşfettik. Az önceki altyapı turnuvası performansını görünce ona şimdi ilk 11'de bir sonraki maçımızda şans vermemek yanlış olur diye düşünüyorum. Şimdi bu profesyonel futbol olduğu için Rea biraz tedirgin görünse de bu müthiş pasla Nuama'ya bir gol asisti yapmış oldu neredeyse. Asist sayılmamış ama defans araya bir saniyeliğine girdiği için. Ama her halükarda Rea bu maçı kazanmamızda büyük pay oynamış oldu. Şimdi bütçemizde kalan az miktar parayla ilk iki antrenörümüzü tuttuk. Bu genç oyuncularımızı daha hızlı geliştirmekte yardımcı olacak. Ardından sezonun sonuna ilerlediğimizde Shelbourne'a karşı kendimizi inanılmaz bir durumda buluyoruz. Bu maçı kazanan şampiyon olacak. Maça iyi başlayan taraf biz oluyoruz. Genç Rea'nın asistinde Cullen'ın golü 1-0 yapıyor durumu. Ardından bir sonraki golü Rea kendisi atarak farkı 2'ye çıkarıyor ve 90 dakika sonunda maçı çok rahat 3-0 kazanarak Dundalk'ın başında ilk kupamızı böyle kaldırıyoruz. Şimdi puan durumunda bu sezon en çok gol atıp en az gol yiyen takım olmuşuz. İrlanda kupasını kazanamamışız. İlk turda elenmişiz burada. Gal'ın yine gol kralı olmuş. 28 gol atmış bu sezon. Nuama da 14 golle 4. Asistlerde de Gal'ın ve Nuama liderliği ortak olmuş. Ve kalecimiz Vizcarra da tabii ki en fazla gol yenmeyen maç çıkarmış. Toplam istatistiklere de baktığımızda Gal'ın takımı taşımış gibi görünüyor. Nuama sürekli gelişim gösteriyor. Mahon da iyi katkıda bulunmuş. Rea da genç oyuncumuz 25 maçta 2 gol atıp 4 asist yapmış. Şimdi 3. sezonun başlangıcında kulübümüzün çok borcu varmış ve şampiyonluktan gelen parayı yönetim bu borcu ödemek için kullanmış. O yüzden yalnızca 690 binlik bir bütçemiz var Şampiyonlar Ligi'ne gideceğimiz ilk sezonda. Bu parayla bu takımı bu sezon geliştirmesi oldukça zor olacak. Ama şansımıza serbestlerden stoper Gugganik, sol orta saha Palacios ve merkez orta saha Veglio gibi oyuncuları getirebildik. Dundalk projemiz ve Şampiyonlar Ligi futbolu kulaklarına hoş geldi. Ama bir yandan da bu yeni oyunculara verilen yüksek maaşlar bizim üst üste iki kez gol kralı olan forvetimiz Gallı'nın hiç hoşuna gitmemişti. Ve bu yüzden İsveç ekibi Gais onun 1 milyonluk serbest kalma bedelini ödeyince o da takımımızı terk etmeye karar verdi. Şimdi forvetsiz kalınca da çok önemli bir seçim yapmamız gerekiyordu. Ya bu elimizdeki 1.2 milyonu serbestlere gidip sıradan bir forvet almaya kullanacağız ya da daha iyi bir yetenek avcısı tutarak ondan bize bir Wonderkid bulmasını isteyeceğiz. Ve bizim için daha mantıklı olan seçim altyapıya yatırım yapmaktı. Norveçli yetenek avcımızı Norveç'e gönderdik ve bize oradan 68 reytingli bir santrfor buldu. İsmi Jensen ama biz ona Junior Haaland diyebiliriz. Bakalım beklentilerin üzerine çıkabilir mi ya da Fos mu çıkar? Şimdi ayrıyeten altyapıya gittiğimiz için elimizde biraz daha fazla para kalmıştı. Bu yüzden 3 serbest oyuncu daha getirebildik takıma. Birincisi Çinli sol bek Shu, ikincisi Nijeryalı sağ bek Akujobi ve üçüncüsü de bir zamanlar Antalya Spor'da oynayan merkez ofansif orta saha Safuri. Şimdi bu kadroyla Şampiyonlar Ligi'ne biraz daha hazır gibiyiz. Ve ilk ön eleme turunda eşleştiğimiz Lech Poznan'a karşı kendi evimizde pek varlık gösteremeyerek 1-0 mağlup geliyoruz.
Ardından rövanş maçında Wonderkid'imiz Jensen'in golü bizi umutlandırmayı başarsa da uzatmalarda Isak'ın hat-trick'ine engel olamayıp Polonya'da Şampiyonlar Ligi'ne elveda diyoruz. Ama sezon burada henüz bitmemişti çünkü Feyenoord'u elediğimiz için Avrupa Ligi'ne gidebildik. Ardından da İrlanda Kupası finalinde Jensen'in uzatmalarda attığı golle Dundalk'ın başında ikinci kupamızı kaldırmayı başarabildik. Ve şimdi İrlanda'nın 3. sezonunun sonuna geldik. Yine şampiyonuz. UEFA Ligi aşaması hala devam ediyor. İrlanda Ligi sadece erken bittiği için böyle. İki maçımız daha var. Ligde bizim Wonderkid gol krallığını ortak bitirmiş. Asistlerde Safuri ikinci olmuş. En iyi kaleci de bizim kaleci yine. Toplam verime baktığımızda da Jensen 26 gol atmış, hiç asist yapmamış. Serbestlerden gelen Palacios gayet verimliymiş. Nuama yine iyi. Safuri iyi. Bizim Rea da 69'a yükselebilmiş ama yalnızca 6 asist 1 gol. 3. sezonun sonunda ilk 11'imizin durumu bu. Şimdi umarım 4. sezonda şampiyonluk için bayağı para gelir ve beklenmedik borçlar da olmaz. Ve yeni sezonda yönetim bütçeyi 1.4 milyon olarak belirlemiş. Bu bir şaka mı abi? Yani o kadar şampiyon oluyoruz. Paralar nerede? Şimdi Jensen için de büyük kulüplerden teklifler yağmaya başladı ve parasızlığımızı da göz önünde tutarsak çocuğu belki mecburen satmak zorunda kalacağız. Sezonu UEFA'yı 18. sırada tamamladığımız için Beşiktaş'a karşı zorlu bir playoff eşleşmesiyle başlıyoruz. İlk maçta neredeyse öne geçmeyi başarıyorduk ama Rea bu inanılmaz fırsattan faydalanamadı. Onu nasıl kaçırdı? Ve 90 dakika sonunda maç 0-0 berabere bitti. Deplasman tribünü önünde İstanbul'daki rövanşın çok zorlu olacağını biliyorduk ama takımımız her kaldırdığı kupayla birlikte gün geçtikçe daha da özgüven kazanıyordu. Bu özgüveni de Jensen'in Beşiktaş savunmasını delik deşik ederek durumu yalnızca 12. dakikada 1-0'a getirmesiyle görebildik. <laughs> Sizi duyamıyorum hareketi yapıyor. Desibel rekoru kıran Beşiktaş taraftarı. Ama maçın sonlarına doğru ev sahibi ekibi için hakemin vermiş olduğu zayıf penaltı kararı ve Oxlade-Chamberlain'in o penaltıyı gole çevirebilmesi bu maçın kazananının penaltılarda belirleneceğini ifade etti. Penaltılarda her ne kadar Palacios penaltısını kaçırsa da Vizcarra'nın devleşmesi bizi son 16 turuna taşımak için yeterli oldu. Yalnız son 16'da eşleştiğimiz Sporting'e ilk maçı 2-0 kaybetmiş olmamız Lizbon rövanşında bir üst turun mucizelere kaldığı anlamına geliyordu. Ve tüm çabalarımıza rağmen 90 dakika sonunda istediğimiz sonucu alamayınca bu sezon için Avrupa'ya elveda demek zorunda kaldık. İşin daha da kötüsü Wonderkid'imiz Jensen maçta ayak parmağını kırdığı için 3 ay forvetsiz kalmışız. Şimdi Avrupa'dan elenmiş olabiliriz ama İrlanda Ligi'nin güzel bir yönü de şu. Aynı sezon içerisinde Şampiyonlar Ligi önelemesi oynayacağız. Yalnız durumumuzun kötü yanı hala fakir olmamız. O yüzden mecburen döndük bit pazarına.
<coughs> Serbest oyuncular listesine ve 71'lik Çinli stoper Dong Zhang'ı kadromuza kattık. Şu ile umarım iyi bir uyum sağlar. Ha bir de rüşvet olarak Jensen'i takım kaptanı yaptık ki belki takımda kalmak ister böyle. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne döndüğümüzde Helsinki'yi zar zor eleyebildik ve ikinci ön eleme için de Celtic gibi güçlü bir takımla eşleşince işimiz hiç de kolay olmayacak gibi görünüyor. İlk maç için iç sahadayız ama Avrupa'da şu ana kadar evimizde berbat performans gösterdik. Yalnız bizi ekstradan motive edecek bir yüz görüyorum Celtic'te. İlk iki sezon gol kralı olan forvetimiz Galın'ı hatırlıyorsunuz değil mi? Celtic onu transfer etmiş ve kendisi ilk 11'de bize karşı oynayacak şimdi. Kulübümüzle bozularak ayrılmıştı hatırlarsanız. Yalnız ilk gülen yaptığı asistle Galın oluyor ve Celtic 1-0 öne geçiyor. Ama ikinci yarının başında yeni kaptanımız Jensen defansın arkasına sarkarak müthiş bir golle duruma eşitlik getiriyor. Sonrasında hain Gallen bu kez kendisi golünü atarak takımını yeniden üstün duruma taşıyor ve hemen peşine de defansımızın büyük rezaletinden faydalanarak bir gol daha atıp Celtic için skoru 3-1'e getiriyor. Of ya, bu Gugganig ne berbat oynadı be. Ama Jensen ben bu herifin gölgesinde kalamam diyerek ikinci golünü atınca maç 3-2'lik mağlubiyetimizle tamamlanıyor. Ek olarak 10'da 10'luk performansıyla Jamie Gallen maçın oyuncusu seçiliyor. Şimdi rövanş maçı öncesi forvetimiz Jensen Şampiyonlar Ligi gol kralı olarak sahaya çıkacak ve turu geçebilmek için de ondan çok iyi bir performansa ihtiyacımız olacak. Ama maç bizim için çok kötü başlıyor ve hakem elle oynama kararıyla Celtic için penaltıyı veriyor. Yalnız Vizcarra Gallen'ın penaltısıyla birlikte bizim Şampiyonlar Ligi hayalimizi de bir nevi kurtarmış oluyor. Ardından ikinci yarıda Patrick Nuamah'ın Van Persie kafa vuruşuyla gole çok yaklaşıyoruz ama kaleci Paulsen iyi kurtarıyor ve bu pozisyonun kontra atağında da Celtic Bernardo ile golü bularak işimizi iyice zora sokuyor. Ama hemen pes etmiyoruz ve kısa bir süre sonra Nuamah iki defansın arasından fırlayarak güzel bir vuruşla durumu 1-1'e getiriyor ve 90. dakikada da kahramanımız Jensen güzel bir golle maçı uzatmalara taşımayı başarıyor. Yalnız uzatmalarda son gülen bu attığı aşırtma golle hain Gallen oluyor ve Şampiyonlar Ligi hayalimiz bu sezonda suya düşüyor. Transfer döneminin son saatlerinde Jensen'in 4 maçta attığı 5 gol Manchester City'nin dikkatini çekmişti. Ardından Pep Guardiola da bizi ziyaret edip 29,5 milyonluk bir teklif yapınca Wonderkid'imize, bu teklifi de biz de mecbur kalıp kabul ettik. Çünkü sonunda bu transfer bizim birkaç oyuncu alabileceğimiz anlamına geliyor. Jensen'in yerine yeni forvet bulması da oldukça zor. Bu oyuncular hep yeni takımlara transfer olmuşlar. Yalnız bir tek bu oyuncuyu bulabildik. Konadu. Kendisini piyasa değerinin altına alabilirmişiz diyor. Ama Almanlarla pazarlık yapması oldukça zordu ve sonunda 6.3 milyona Konadu'yu kadromuza katabildik. Peşine Avrupa'da oynadığımız Maçlarda savunmamızın yaptığı basit hataları hatırlayıp Slavia Prag'dan bu stoperi 6.7 milyona transfer ettik ve son olarak da takımımız her geçen gün daha da nam kazandığı için kontratları bir sonraki transfer döneminde sona erecek olan sol orta saha Velde ve stoper Diaçuk'la ön sözleşme imzaladık ve yapmış olduğumuz tüm bu transferlere rağmen sezon sonunda ne yazık ki şampiyon olamamışız. İkinci bitirdiğimiz için konferans ligine gideceğiz. Zaten yönetimin de üzerimizde büyük bir baskısı vardı. Belki İrlanda Kupası'nı kazandığımız için bizi kovmadılar. İstatistiklere geldiğimizde de gol kralı çıkaramamışız. Yeni transferimiz Konado 6 gol atmış ama yalnızca 10 maça çıkmış nedense. Asist listesini domine etmişiz. Kalecilerde de Vizcarra 8. bitirmiş 5 gol yenmeyen maçla. Şimdi toplam istatistiklere baktığımızda Konado'nun 18 maça çıktığını görüyoruz. 7 gol 1 asist 7 maç reytingi ortalama gayet iyi aslında. Ama neden oynatılmamış emin değilim. Meseguer de yalnızca 18 maça çıkmış. Sanırım biz bu oyuncuları transfer ettiğimizde devre arasında gibi bir şeydik. Neyse o zaman çok da kötü değiliz. İlk 11'imizin durumu bu halde. Yedeklere birkaç altyapı oyuncusu da geldi. Barker, Rutherford, Boyd. Şimdi ek olarak UEFA'ya baktığımızda durumlar hiç iyi değil. 5 maçta 1 puan toplayabilmişiz. Belki ucu ucuna playoff'lara kalabiliriz ama hiç sanmıyorum. Şimdi 5. sezonda Diaçuk ve Velde'nin kadromuza dahil olmasıyla birlikte yeni bir dizilişe geçmenin mantıklı olacağını düşündüm. O yüzden 3-4-2-1'e geçiyoruz. Ama şimdi bu formasyonla da bir merkez ofansif orta sahaya ihtiyacımız olacak. Bu sezon yönetimimiz biraz daha eli bol davranıp bütçeyi 5 küsür milyon olarak belirlemiş. Yalnız dedim 76'lık bir serbest oyuncu kulüp arıyorken neden paramızı harcayalım? O yüzden ilk olarak bu sezon Sean Longstaff'ı kadromuza kattık. Şimdi Longstaff'ı merkez orta sahada oynatacağım. Noama'yı da merkez ofansif orta sahaya çevireceğiz. Daha iyi orada. Bir de Safuri'yi galiba değişmemiz gerekiyor. Bu İspanyol merkez ofansif orta sahayı buldum. İsmi Chucky ve onu 3,5 milyon artı Safuri karşılığında alabildik. Ardından Palacios, Akujobi ve Veglio'yu satıp 3.4 milyona stoper Liam Morrison'ı getirdik. 3 stoperli taktiğe geçtiğimiz için gerçekten 4. iyi bir stopere ihtiyacımız vardı. Ek olarak son zamanlarda kalecimiz Vizcarra'nın performansı düşüşte olduğu için Shakhtar'ın kalecisi Riznik'le ön sözleşme imzaladık. Bu sezonun iyi gittiğini forvetimiz Konado'nun ne kadar çok haftanın oyuncusu ödülünü kazandığından anlayabiliyordum. Ve sezon sonunda en başarılı şampiyonluğumuzu elde etmişiz. Yalnızca bir mağlubiyetimiz varmış. Üst üste 3. kez İrlanda Kupası'nı da kazanmışız. Konferans Ligi'nde de direkt son 16'ya gitmeyi kıl payı kaçırmışız. Atalanta bir gol daha fazla attığı için onlar gitmişler. Konado'nun performansından bahsetmiştik. Gol kralı olmuş. 28 gol atmış 36 maçta. Velde de çok iyiymiş. Asist listesinin zirvesinde iki yeni oyuncumuz var. Chucky ve Longstaff ve yakında değişeceğimiz Vizcarra da en fazla gol yenmeyen maçı ortakmış. Toplam verimde de Konado'nun 48 maçta 44 gol katkısı çok iyi. İlk 11'imizin gelişimi de 5. sezon için bence gayet iyi. Çoğu oyuncumuz 75-78 arası. Ve bu oyuncularla 6. sezonda AEK Konferans Ligi playoff'unda yenebildik. Ardından muhteşem bir seri yakalayıp Shakhtar'ı son 16'da ve Atalanta'yı çeyrek finalde devirdikten sonra Yarı finaldeki rakibimiz Sevilla'yı zar zor ucu ucuna geçip Avrupa'daki ilk kupamız için Wolfsburg'a karşı final maçına çıktık. Bu maç hiç de kolay geçmedi ve kalecimiz Riznik'in yaptığı birkaç kurtarış bizi maçta tutabildi ve tam sonunda öne geçtik derken forvetimiz Konadu'nun uçan kafası az farklı dışarı gitti. Yalnız çok süre geçmeden bu kez Konadu ceza sahası içinde Meseguer'i bulmayı başardı ve İspanyol orta sahamız düz bir vuruşla bizi 1-0 öne geçirdi ve bu da maçtaki tek gol olunca tarih yazmayı başarıyoruz ve Avrupa'da ilk defa kupa kazanan bir İrlanda takımı bizim takımımız Dundalk oluyor. Ve şimdi sıradaki transfer döneminde bizim eski altyapı yıldızımız Jensen de dahil olmak üzere birçok süper yıldız takım değiştirmiş. Ek olarak kaptanımız Noama için de büyük takımlar devreye girdi haberleri yayılmaya başladığı için bizim de onu bir şekilde ikna etmemiz gerekiyor. Gel koçum gel gel geç otur. Bak senin ismin Patrick. Bu isim İrlanda'da bir ayrıcalık. Sıradan insanların içinde direkt kral gibisin Patrick ismiyle. Şimdi burada bir de Şampiyonlar Ligi kazandığını düşün. Aziz Patrick gününde Aziz Patrick'i değil artık seni kutlarlar.
Anlıyorum hocam ama Barcelona, Real Madrid, Manchester City, Liverpool.
Tamam yeterli. Tamam anladım ben seni. Maaşını da 3'e katlıyoruz. Ne diyorsun?
Ben o halde hayır diyorum, diğer takımlara kalıyorum.
Şakacı Patrick bizi kandırmaya çalışıyor aklı sıra. Nuama'nın takımda kalmasıyla birlikte Longstaff'ı 18 milyona satıp yerine daha fazla potansiyele sahip olan Fransız defansif orta saha Kanvot'u aynı para karşılığında getirdik. Ardından takımımız Şampiyonlar Ligi'ne playoff'larda Legia Varşova ve Dinamo Zagreb'e eleyerek katılmayı başardı. Ve İrlanda sezonunun sonunda da yine hem ligi hem de kupayı kazanarak dublemizi yaptık. Konadu gol krallığında eski forvetimiz Galın'a ait olan 28 gollük rekoru 31 gol atarak kırmayı başardı ve Şampiyonlar Ligi grup aşamasında 6 maçta 9 puanla gayet iyi bir durumda 6. sezonu kapattık. Şimdi İrlanda'daki tüm başarılarımıza rağmen 7. sezonda başlangıç bütçemiz hala çok düşük, 9.4 milyon. Bu yüzden kadromuza yapacağımız değişikliklerde çok yaratıcı olmalıyız. Çünkü yönetim de iyice yakamıza yapışmış. Şampiyonlar Ligi'nde ya çeyrek finale kalırsın ya da bu kez gerçekten kovulursun. Biz de ilk olarak 82'lik bir kaleciye yöneldik ve ona karşılık kendi kalecimiz Riznik'i vermeye çalıştığımızda Almanlar bizden Chalupek'i istediler. Biz de mecburen onu ve üzerine 9 milyonu verip Weaver'ı kadromuza kattık. Peşine İrlanda futbol tarihinin gördüğü en büyük transfer teklifini aldık. Şimdi bu teklif rekortmen forvetimiz Konadu için olsa da geri çevirmesi çok zor görünüyor. Ama daha fazla para istemek zorundayız. Wolves'dan tekliflerini 169 milyona yükseltmelerini istiyoruz ve tabii ki diyorlar. Adamlar zengin tabii, daha fazla mı isteseydik acaba? Neyse şimdi Konadu Premier Lig'e doğru yol aldı ve bize yeni bir forvet gerekiyor. Ama büyük bir problem var. Burada gördüğünüz potansiyel forvet transferlerinin hiçbiri İrlanda'ya gelmek istemiyor. Yalnız bir oyuncu var alabileceğimiz. Belki hatırlarsınız, Hain Gallen. Ona teklif götürebiliyoruz. Brendan Rodgers 75 milyona oyuncusunu bize satmayı kabul ediyor ve Hain Gallen'la sözleşme görüşmesine başlıyoruz. Sana taraftar Hain Gallen demeye başladı bizi bıraktıktan sonra, Biliyorsun değil mi?
Evet hocam, biliyorum ama bana saygısızlık yapıldığını düşündüğüm için ayrılmak zorundaydım.
Tamam bak, beni iyi dinle. Seni Dundalk'a geri getirerek kendi işimi büyük riske atıyorum. Bu yüzden hem kendin için hem de benim için inanılmaz oynamalısın, anladın mı? Yoksa taraftar seni asla affetmez.
Anlıyorum hocam. Elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Şimdi Galı'nın dönüşünün peşine Riznik'i 14.5'a ve Velde'yi 25 milyona sattık. Elimizde 100 milyona yakın bir bütçe var ama bize yeni bir sol orta saha, bir de merkez orta saha lazım. Merkez orta saha için yine Celtic'ten bu kez Paulo Bernardo'yu transfer edebildik. Ama Şampiyonlar Ligi'nde son grup maçımız olan Arsenal maçı öncesi sol orta saha hedefimiz Daniel Ruiz'in bonservisinde anlaşma sağlayamadık. Ve playoff turunu garantileyebilmek için 3 puan almamızın şart olduğu bu zorlu Arsenal maçına sağlam bir sol kanadımız olmadan çıktık. Kendini yeniden taraftarımıza sevdirebilmek adına Gal'ın çok zor açıdan da olsa şutunu çekti ve defansın engellediği top Calabria'nın koluna çarpınca hakem penaltı noktasını gösterdi. Gal'ın topun başında çok sakin görünüyordu ve güzel bir vuruşla golünü atıp bizi 1-0 öne geçirdi. Maçın geri kalan süresinde ikinci golünü atmak için çok çabalasa da kaleci Oblak'ı bir türlü geçmeyi başaramadı. Ama hakem 90 dakikayı bitiren düdüğü çalınca attığı golle alınan 3 puanla taraftarın gönlünü kazanmış gibi görünüyordu. Maçın ardından Ruiz transferi için kulübüyle yeniden masaya oturup 46 küsür milyona anlaşma sağlayabildik. Ardından Şampiyonlar Ligi playoff turunda Leipzig'le eşleştik ve ilk maçın 1-1 bitmesiyle rövanşı kendi taraftarımızın önünde oynayacak olmamız bizim için büyük bir avantaj oldu. Çünkü çabucak 9. dakikada süper bir kontra ataktan Galın'la golü bularak 1-0 öne geçtik. Peşine en yeni oyuncumuz Ruiz ceza sahasında soldan içe kat ederek güzel bir vuruşla durumu 2-0'a getirdi ve maç sonunda bu skorla son 16 turuna adımızı yazdırmayı başarabildik. Ve şimdi o kritik an geldi. Yönetimin beklediği çeyrek finale kalabilecek miyiz? Rakibimiz Juventus olmuş. Juventus lig aşamasını lider tamamlamıştı. Ama ben kadromuza güveniyorum ve onları yenebileceğimize inanıyorum. Ve bu inançla ilk maç için kendi taraftarımızın önünde sahaya çıktık. Ama maça hızlı başlayan taraf Gustavo Sa'nın füzesiyle Juventus oldu. Yalnız cevap vermemiz uzun sürmedi. Galın ve Nuama'nın güzel paslaşmasıyla Nuama ilk şutunda golü bulamasa da kaleciden dönen topu tamamlayarak durumu 1-1 yaptı. Ardından ikinci yarıda şans bizden yanaydı ve Locatelli'nin koluna çarpan topta hakem penaltı noktasını gösterdi. Galın sert bir vuruşla durumu 2-1'e getirdi. Peşine bu pozisyonda tam golü yedik derken Weaver Vlahovic'in şutunu inanılmaz bir şekilde çıkarmayı başardı. Maçın son dakikasında forvetimiz Galın neredeyse farkı ikiye katlayacaktı ama şutu kıl payı out'a gidince ikinci maç için İtalya'ya tek gollük bir avantaj götürebildik. Lig aşamasında en fazla puan toplayan takım Juventus'un rövanş için kendi evinde bir gollük dezavantajla sahaya çıkması oyuncuların üzerinde büyük baskı oluşturmuş gibi görünüyordu. Ve bu baskıya ilk dayanamayan 37. dakikada McAllister oldu. Chucky'ye yaptığı kötü müdahale sonrası direkt kırmızı kart görerek takımını 10 kişi bıraktı. Ardından ikinci yarıda ortamızı elle kesen Udogie duran topumuza da eliyle müdahale edince bu kez penaltı kazandık.
Yalnız Gal'ın maalesef topu uzaya göndermeyi başardı. Ama maçın sonuna kadar bu 0-0'lık skoru koruyarak adımızı çeyrek finale yazdırmayı başardık. Şimdi çeyrek finale kalmamızla birlikte kovulma derdimiz kalmadı ama başka bir dert çıktı başımıza. Sıradaki rakibimiz Real Madrid olmuş. Ama buralara kadar gelebilmemiz taraftarlarımızı gaza getirmişti ve oyuncularımızdaki özgüven tavan yapmıştı. Ayrıca Real Madrid'in La Liga'daki kötü durumundan formlarının çok iyi olmayabileceğini anlayabildik. Bu yüzden maça erken bir gol bulma amacıyla başlasak da Nuamah bu fırsatta maalesef direği geçemedi. Of! Müthiş bir başlangıç olurdu. Peşine de Vinicius Junior affetmeyip 22. dakikada Real Madrid'i 1-0 öne geçirdi. Bunun üzerine bir de Chucky bu pozisyonda direkt kırmızı kart görerek bizi 10 kişi bırakınca işimiz daha da zorlaşmış gibi görünüyordu. Bu nasıl kırmızı şimdi? Ama sanki bu durum oyuncularımızı daha da ateşlemiş gibiydi. Çünkü müthiş paslaşmaların sonunda Gal'ın kale önünde çok rahat bir gol atarak skoru 1-1'e getirdi. Ardından Weaver Mbappe'nin golü atması kesin göründüğü bu pozisyonda inanılmaz bir kurtarış yaptı. Ve son olarak Gal'ın bulduğu müthiş fırsattan faydalanamayarak deplasmana 1-1'lik skorla gitmek zorunda kaldık. Şimdi kırmızı kart cezası nedeniyle Chucky bir sonraki maçta yok. O yüzden onun yerine oynayabilecek bir oyuncu lazım bize. Bu oyuncuyu belki görmediniz. Şu an kiralık zaten, altyapıdan çıkarmıştım. Kyle Devlin, onu geri çağıracağız. Ve Dundalk için ilk maçına Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'e karşı Santiago Bernabeu'da çıkacak. Hiç kasma kendini koçum, rahat ol. Ve maçın 19. dakikasında Gal'ına verdiği bu pasla 1-0 öne geçtiğimizde eminim Devlin çok daha rahatlayabilmişti. En azından öyle görünüyordu. Peşine tam ilk yarı bitmeden müthiş bir fırsatı kaçırdık derken hakem faul var deyip penaltı noktasını gösterince ikinci bir fırsat elimize geçti. Ve bu kez Gal'ın affetmeyip kendisinin ve takımımızın ikinci golünü attı. İkinci yarı başlar başlamaz forvetimiz yine görev başındaydı. Bu kez Devlin'in pasında golü bularak hat-trick'ini tamamlayabilmişti. Kısa bir süre sonra her ne kadar Vitinha durumu 3-1'e getirebilse de Weaver'ın müthiş bir kurtarışı ve üzerine gelen sağlam defansif aksiyonlarla birlikte Kül Kedisi masalımız yarı finale doğru 3-1'lik skorla devam ediyor. Ve yarı final içinde Leverkusen'le eşleşmişiz. Bundesliga'daki durumları Real Madrid'e benzer. Üçüncüler ve şampiyonluk şansları kalmamış ve şu anki oyuncularına baktığımızda da bizden çok daha iyi değiller. O yüzden gerçekten bir şansımız var finale kalabilmek için. Bu durumun bilinciyle ilk maç için Almanya'da sahaya büyük bir özgüvenle çıktık ve Santra'dan kısa bir süre sonra Leverkusen defansını müthiş paslaşmalarla uyutup Gal'ın golüyle 1-0 öne geçebildik. Yalnız Leverkusen bu kez bizim kötü savunmamızın ardından ikinci yarıda Wirtz'le durumu 1-1 yapabildi. Maçta bu skorla bitince hemen rövanş maçı için kendi stadımız Oriel Park'a en az bir 90 dakika için daha geçtik ve tıklım tıklım dolu olan tribünlerimizin önünde tarih yazmaya hazırdık. İlk olarak ölümcül ikili Nuamah ve Gal'ın paslaşmaları sonrası 14.
Dakikada durumu 1-0 yaptık. Leverkusen daha nefes alamamışken bu kez kaptanımız Patrick Nuamah bir gol daha ekleyerek durumu 2-0'a getirdi. Xabi Alonso gidişatı değiştirme adına hızlı bir değişiklik yapsa da biz hedefe odaklanmıştık ve Nuamah Galın'a bir asist daha yapınca 3. golü de bulabildik. Burada resmen uçuyoruz. Müthiş gidiyor maç. Ve artık durdurulamaz hale gelmiş olan bir Galın ilk yarı bitmeden bir gol daha atarak hat-trick'ini yaptı. <laughs> Alev aldı. 5. bir golde Nuamah ile ekleyip maç sonunda Leverkusen'i neye uğradığını şaşırmış halde evine yollayarak adımızı Şampiyonlar Ligi finaline altın harflerle yazdırdık. Ve o dev finalde de rakibimiz Barcelona olmuş. Ve arkadaşlar forvetlerine bakın, şu an göremiyorsunuz ama kendisi bizim eski altyapı yıldızımız, Norveç'ten Junior Haaland diye getirdiğimiz Jensen. Barcelona'nın reytingine bakarsak şu ana kadar karşımıza gelen en güçlü takım ama bizim ilk 11'deki hava kimsede yok. Şöyle süper bir ilk 11 kurduk. İlk başladığımızdaki kadromuzu hatırlarsanız berbat bir durumdaydı. Ama artık Şampiyonlar Ligi kazanma zamanı geldi. Gaza geldik, 5-0 kazandık ve bu gazla şimdi kendimizi Estadio Metropolitano'da buluyoruz. Hedefimiz maç sonunda şu kupayı kaldırabilmek. Ve işte karşımızda buralara gelebilmemizde direkt olmasa da büyük pay sahibi olan Jensen var. Ve bu maçın ilk önemli pozisyonunda da başrolde kendisiydi. Şutu direkten döndükten sonra nasıl oldu bilmiyorum ama Wanner'da kıl payı boş kaleyi kaçırmayı başardı. <laughs> Burada çok şanslıydık. Ve tam ilk yarı bitmeden yine bizim müthiş ikili Galın ve Nuamah sahneye çıktı. Nuamah koşusunu mükemmel zamanlayınca golünü atarak bizi 1-0 öne geçirdi. Yalnız Jensen 63. dakikada kalitesini konuşturmasıyla birlikte Barcelona için cevabı verdi ve durumu 1-1 yaptı. Santra'nın hemen ardından şans yine bizden yanaydı. Çünkü Weaver Jensen'in ilk şutunu kurtarsa da boşta kalan top yine Jensen'e gelmişti ama attığı gol geçerli sayılmadı. Çünkü yan hakem offside bayrağını kaldırmıştı. Şansımız ne zaman tükenecek bilmiyorum ama burada da çok şanslıyız. Kaderimizi şansa bırakmak istemiyorduk. Bu yüzden yine Nuamah Galın ikilisi iş başındaydı ve Galın 75. dakikada golünü atarak bizi yine üstün duruma taşımayı başardı. Yalnız Dani Olmo golümüzden hemen sonra hünerlerini sergileyerek golünü atınca Barcelona'yı tekrar eşit duruma getirdi ve şampiyonu belirlemek için uzatmalara ihtiyacımız oldu. Uzatmalarda Jensen yine iş başındaydı ve bu kez kafasıyla kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü atmayı başardı. Ama ta buralara gelmişken pes etmeyecektik ve Barcelona defansının uyuduğunu fark eden Galın duruma eşitlik getirmeyi başardı ve bu kez de maç penaltılara gitti. Penaltılarda Jensen onlar için attı, Rea bizim için attı, Weaver Pinto'nun penaltısını kurtardı, Meseguer attı, Guluk attı, Nuamah attı ve Weaver bir kurtarış daha yapınca Bernardo penaltısını atarak hayallerimizi gerçekleştirmeyi başardı. Müthiş bir takım kurduk. Çok uzun bir yoldan geldik ve artık Şampiyonlar Ligi şampiyonu yaptık. FC 25'in en kötü takımı Dundalk'ı. Videodaki favori oyuncunuz kimdi? Yorumlara yazın. Bu videoyu da izlemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.